Öğrendiğimiz rakamları tekrar ediyoruz. 1, 2, 3. Şu an 4 numara rakam yazacağız. 4 tane üçgen çizin. 1, 2, 3, 4. 4 rakamını yaparken şuna dikkat et. Bak, çaprazdan başlıyorsun. Şu şekilde. Eğik çizgi, düz, ardından bir tane dik çizgi. 3 hamlede 4 rakamını yazıyorsun. Ardından 5 tane üçgen çiziyorsun. Bekliyorum. Bekliyorum. Şunu yapıyorsun. İzle. Önce bir tane çizgi çekiyorsun. Ardından elini kaldırmadan düz çizgi, ardından karnını yapıyorsun. Kutunun dışına çıkmamaya çalış. İki kutunun dışına çıkmamaya çalış. Hadi Zişan. Bu da senin 5 numara. Düz çizgi, dik çizgi, ardından karnı. 5 numara. 6 tane üçgen çiziyorsun. Hadi. 6 tane üçgen. 6 tane. Bak sırayla 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hadi Ali Uras.
İzle beni. İzle beni. Şimdi bak 6'yı yaparken dikkat et. Yukarıdan başlıyoruz. Biz her zaman yukarıdan başlıyoruz. Yukarıdan eğik geliyorsun, karnını yuvarlıyorsun. Şu karnını çok fazla büyük yapmayın. Aşırı büyük olunca çirkin oluyor. Tamam. Bugün 6 rakamına kadar göstereceğim. Sadece birer tane yapıyorsunuz. Birer tane. Bütün satır değil. Sadece bir tane yapıyorsunuz. Bekliyorum. Şimdi herkes buraya baksın. Dün sizinle şunu yazmayın. Bak çizgi çalışması yaparken şuna dikkat edin. Bak şunu yapmıştık. Eğik yukarıdan. Bak şurasını tam eğik yapın. Yamuk olarak yapmayın. Şunlar tam dik olacak. Bunu yapmayın. Bunu yapma. Hatırlatmak için yaptım. Şimdi bir tane çizgi çalışması yapacağız. İzleyin. 2 satır boş bırakıyorsun. Hatta 3 satır boş bırak. Bak buraya bak. Önce yukarıdan aşağı düz bir çizgi çektin. Tamam mı? Çek, herkes çeksin bir tane. Küçük bir kutu büyüklüğünde. Çek bakayım. Düz olsun. Elini kaldır. Hadi İkranur, görüyorum. Tamam. İzle beni. Bunu çektikten sonra bak. Hafif burada minicik bir tane boşluk kalacak şekilde. Başlıyorsun. Şu şekilde bir dalga yapıyorsun. Bak tekrar gösteriyorum. İzleyin beni. Düz çizdin. Azıcık bir tane ucu kalacak şekilde şunu yapıyorsun. Yarım dalga. Bak bunu yapıyorsun. Şu şekilde. Pazartesi günü yeni ikinci sesimize geçiyoruz çocuklar. Haberiniz olsun. 2 hafta sonra da matematikten toplama yapmaya başlayacağız.
Çiz. Aralarında dip dibe yapmayın. Aralarında dörder kare boşlukta yapın. Azıcık şurada bir tane ufacık bir çizgi olsun. Tatlı görünüyor öyle. Hadi yavrum. <clears throat> Hadi çevrene bakma. Ufacık bir çizgi olsun şurası. Bak şurada hafif bir çizgisi olsun boşlukta. Öyle olunca çok şirin görünüyor. Pazartesi okulunuz başlayacak zaten sizin. Pazartesi değil pardon, salı günü. Ama pazartesi dersimiz var gene de. İkinci sesimize geçeceğiz. Ve ilk kelimelerimizi yazacağız pazartesi günü. Ona göre hazırlıklı olun. Yusuf Ali ne oldu? Yusuf Ali. Hayırdır oğlum? Hadi tut bakayım kalemi, göremiyorum. Yusuf Ali yazıyor musun? Hadi tatlım. Çevrenle ilgilenme, derstesin, konsantre ol. Büyüdünüz artık. İzliyorum sizi. Gördüm. Anneni işaret ediyorsun. Pardon, babanıymış. Hadi. Önce düz bir çizgi. Sonra bak şurada ufacık bir çizgi olsun. Çok şeker duruyor öyle. Pazartesi günü yeni sesimize geçeceğiz. Artık ilk kelimelerimizi yazmaya başlayacağız. Haberiniz olsun. Hadi. Oyalanma. Görüyorum. Aa, gördüm işte. Hadi tatlım, oyalanma, görüyorum.
Ben ya.
Olsun. Sen de yap işte.
Sana diyorum. Hadi hadi hadi, elini ısıt. Alışman lazım. Hadi tatlım, hadi hadi hadi.
Hadi hadi.
Bir satır daha yaz. Hadi hadi hadi. Düz çizgi çekiyorsun, ardından yarım ay. Hadi.
Çok büyük yapma. Karenin dışına çıkma. Bakacağım defterine. Görüyorum. Hadi, hadi babayla uğraşma. Düz çizgi, yarım ay. Düz çizgi, yarım ay. Düz çizgi, yarım ay. En kolaylarından biri bu. Hadi Ali Uras, hadi.
Anne gel.
Hadi tatlım, anneye gerek yok, sen kendin yaparsın. Fatma Nur yaklaştır. Yaklaştır. Azıcık aşağı indir. Göremiyorum, çok parlak. Güzel. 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 Aferin. Bero, hayırdır?
Öğretmenim ben bitirdim.
Göster bakayım. Yaklaştır bakalım. Güzel. Güzel. Şöyle yapalım mı? Herkes buraya baksın. Herkes buraya baksın. İki satır boş bırakın. Öğrendiğimiz sesler, şunu yapalım. Bak, büyük E sesinin yanına bir tane çengel yapalım. Bak şunu çok çok hafif küçük yapın. Tekrar yapıyorum. Ve yakın olsunlar, uzak olmasınlar. Bunu yaptıktan sonra çok minicik olacak. Bak şurası minicik olsun. Lütfen kocaman yapmayın. Şöyle istemiyorum. Hadi. Şurasını ne kadar minik yaparsanız o kadar güzel olur.
Oo, çok güzel. Devam. Biraz şey böyle. Tamam. O süper Beren. Gördüm. Devam. İkranur anneyle uğraşma hadi. Dur hele. Bebeğim bir gösterir misin defterini?
Buradan buraya. Çek, tamam. Şunu da şuradan da çek. Şuradan da çek. Tamam. Buradan aşağı kadar çek.
Ne kadar düz yaparsanız, şu kancasını da küçücük yaparsanız o kadar güzel olur.
Evet, evet.
Kocaman kanca çirkin olur.
Güzel. Çok
Bakayım Kerem çok güzel ama şu şey satırlara dikkat et tatlım. Bir güzel olmuş. Birazcık daha birbirine yaklaştır ve kalemin ucunu aç. Kerem.
Tamam, şimdi bir tane daha.
Tamam mı?
Şuradan aşağı indir. Güzel.
Azıcık yakın olsun. Uzak yapmayın.
Yamuk oldu. Yamuk oldu. Yamuk oldu. Tamam.
Musab göster bakayım defterini.
Seninkini göremiyorum.
Bak bir satır boş bıraktım.
Böyle. Hadi. Böyle, böyle, böyle.
Azıcık yakın yapın. Musab'cığım defterini göster.
Bak, sıkı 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 çok güzel. Tamam. Şuradan şuraya kadar. Ortadan, ortadan. Tamam. Tamam. Şuradan da şuraya.
Yakın olsun hadi.
Bastır. Tamam.
Göster.
Şimdi şuradan aşağıdan biraz kıvır.
Yaklaştır bakayım.
Buradan aşağı git.
Çok az kıvır.
Buradan şuradan. Aşağı git.
Musab defterini hafif yukarı kaldırsan tatlım göremiyorum.
Biraz kıvır. Kıvır, kıvır, kıvır. Bastır şunu.
Güzel.
Bastır. Hiç gözükmüyor. Ben göremiyorum ki şuradan görecek.
Biraz bastır tatlım görünmüyor.
Musab'cığım hizalamaya dikkat et tatlım. Hizasına dikkat etmiyorsun bak gene.
Şuradan aşağı düz yapıp biraz şuradan.
Bak şu kalemi hiza böyle gezdirdiğin zaman hepsi aynı hizada olmalı. Anladın mı tatlım? Dikkat et. Devam. Şimdi hafta sonu ödeviniz. Bir güne bırakmayın. Bir saniye tatlım. Bir güne bırakmayın. Bir günde yapamazsınız. İki sıra. İki sıra bir. İki sıra iki. İki sıra üç. Ödeviniz çok olacak. Bir saniye. Dördü yaparken dikkat edin. Aşağıda olmayacak bak. Dikkat. Tam ortada oluyor. İki sıra. Bak bunu yaparken yine dikkat. İki sıra. İki sıra. Birden altıya kadar iki sıra, ikişer sıra yazıyorsun her bir rakamla. Ardından eliniz alışana kadar büyük E ve küçük E yan yana 4 sıra yazacaksınız. Ardından şu son yaptığımız çizgi çalışmasından şundan 4 sıra. En son yazdığımız çizgi çalışmasından tam 4 sıra. Bunu hafta sonu ödeviniz. Bir de şundan da yapın tekrar. Eliniz alışsın. Şu ortadaki çizgiye lütfen dikkat edin. Ne kadar eğik olursa o kadar güzel. Ve şunlar ne kadar dik olursa o kadar güzel. Bundan da 4 sıra yazacaksınız. Hafta sonu ödeviniz. Bir saniye.